Herkese merhaba arkadaşlar, ben DaddysBack. Yanımda biri var. DaddysTired. Solda görüyorsunuz. Bugün sizlerle benim bulduğum müthiş bir serverda SkyWars oynuyoruz. Allahu Ekber.
Merhaba arkadaşlar, ben de Distired.
Bismillah hadi. Abi dedem oğlum, tamam.
Aa, oğlum şey çıktı lan. <laughs> Diamond kılıç çıktı.
<laughs> Oha.
Çok mutluyum, ilk defa Diamond kılıç çıktı.
Bana tahta kılıç çıktı. <laughs>
<laughs> Eziksin işte oğlum, ne? Profesyonel oyuncular hep böyle şeyler çıkıyor. <laughs> Hadi gel buluşalım, ben seni görmüyorum, neredesin? Babam geldi abi, fail olacak. Ben mici sustururum adamı şimdi. Oğlum ben seni niye görmüyorum lan?
Oğlum bu chestler hep saklıyorlar ya.
Ben görüyorum oğlum. Bak iki tane chest var ha düştüğümüz yerde, iki tane. Böyle kocaman ağaçlı yerde misin artık? Düştüm ben.
Geber.
Oğlum ağaçlı yerde miydim kocaman? Ne? Ya abi babam geldi odaya, ben de onu şey yapayım derken aşağı düştüm ya.
Ben yaktım vallahi ortalığı. Ağaçları yakıyorum.
Sen büyük ağaçlı yerde miydin? Hı? Ben bekliyorum seni. Hadi beyler oynayalım. Ben de oynayayım beyler. Ayrı ayrı oynayalım. Yapacak bir şey yok.
Allah yanıyor.
Yapacak bir şey yok. Benim kanalıma abone olun. DaddysTired yani.
Anam.
Değil mi?
Atlıyorum, iniyorum, bu ne lan böyle? Ah tamam.
Vallahi ben de videoya girecektim de vazgeçtim. Skywars'ta videoya girmek istemiyorum ya. Başka bir zaman. Şimdi Skywars'ta videodayken böyle sana şey yapıp düşürüyorlar. Benim gıcıma gidiyor abi ya.
Anam.
Şimdi bunu da düşürecekler.
Aa adam geldi.
Gebert oğlum, ne zor bir şey mi adam öldürmek?
Lan çıktı ya. Aşağı düşmemeden.
Oyundan mı çıktı?
Oha. Oha ya. Adam makro tek attı. Yeminle tek attı.
Mahra tek atamaz ki oğlum. Canın azı.
Oğlum attı işte.
Öldün mü?
He.
Ben de öldüm, bekle geliyorum. Gel, neredesin?
Adamların skinine bakıyorum. Oha Allah var.
Aha gel gel, buradayım bak. Bir güç deyince atlıyoruz, gel. Gel gel. Neredeyim? 1 2 3 atla. Çabuk atla, çabuk atla. Atladın mı?
Yaz bir.
Sen de yazdın. Yok, aynı yerde değiliz. Yazını görmüyorum çünkü senin.
Ya.
Ben yine o büyük ağaçlı yerdeyim.
Ben lavlıyım böyle. Değişik bir bloklardan ağaç yapmışlar.
Allah.
Yok tamam. Kötü ya. Aha bu ağaçlar acayip güzel ya. Ben bu ağacı çok hoşuma gitti.
Oo, iki tane ender incisi geldi. O zaman
İyi o zaman direkt ortaya at Ender'incisini. Direkt ortaya at.
zaten.
Git chestleri, ortadaki chestleri sömür.
Yok, ben arkaya atacaktım.
Acayip, acayip güzel şeyler çıkıyor ha. Bu arada beyler ben şeyi tek kite başlayayım mı diye düşünüyorum. Bir şey söyleyeceğim, bu videoyu attığında kaç kişi izliyor artık?
O elmas kılıç.
Oh bro, ben daha başlamadım. Başlıyorum, başladım. Allahu Ekber.
Şehrime geri atıyorum.
Allah bana bok gibi bir şey çıktı abi. Tahta kılıç çıktı ya. Olanaksız bir şey.
Doğduğum yere geri attım.
Ne Ender Pearl'ü mü?
Aldım hepsini. Ama bir bok çıkmadı doğru.
Kılıç da kırılacak anasını.
Aha, adam mal gibi su döktü. Ve suya atlayayım derken aşağı atladı.
Aha bana da iki tane Ender incisi çıktılar. Direkt ortaya atacağım ben. Ender incisini atayım şöyle. Attım pardon.
Bunları böyle yapıp düşürüyorsunuz.
Bekle.
Ha, böyle mal gibi.
Aha geldim. Sömür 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 chestleri sömür. Nerede chestler?
Şunları alayım da.
Adamı arkadan saldırıp öldürdüm artık.
Bismillah. Allah belanı versin ya. Sokacağım böyle TNT'lere. Patlatayım dedim.
<laughs> Öldüm.
Patladı, beni de aşağı savurdu. Boş ver, ortadan güzel itemler gelmedi.
Benim gibi pro olacaksınız ki ölmeyeceksiniz helal.
Al şu travel donate'i.
Çakal gel bakayım sen. VS'ye gel. Adam yaktı bildiğin ya. Bir tane golden apple
Ben şu ortasında lav vardı ya. Seninle teke tek dalışıyorduk. Lag girmişti.
Hı.
Oradayım ben.
He bana. Orada oynuyorsun. Hı. Ya bana lag girdi, dün oynuyorduk, şimdi öylesine video çekmiyorduk. Bana lag girdi, geldi beni öldürdü ya. Yoksa ben bunu alın, bu kim ya, bu ezik ya, benim gibi oynamayı bilmiyor.
Adam aşağı atladı ya.
Ben kaç senelik şeyciyim ya. Ben son önce de oynadım bu oyunu. Oha adam içe çıktı ya.
Hepsi yalan. Server'ı bile ben buldum.
Yalan değil kardeş. Ben oynuyordum.
Server'ı ben buldum abi.
Son oyuncuda oynuyordum. Son oyuncuda oynuyordum. Son oyuncuda oynuyordum ya. Öncelerde.
Vallahi bayağı da iyiydim. 1500 puanım mı ne öyle vardı point. Öyle bir şey. Dolu vardı. Çok iyiydim hatta. Profesyonel oynuyordum.
Burada dolu şey var.
Hiç kimse derdi bu DaddysTired acayip iyi oynuyor. Beni herkes tanıdı sonuncuda. Adminler bile yani şey bile tanıdı. Şaka yaptım o kadar da değil. Ama oynuyordum yani. Hilesiz falan her şeyi anladım. Abimiz pro ya böyle.
Aha, Allah'ın malı.
Ne oldu lan? Vallahi bu.
Boşluğa düştü şu ortada.
Lan lavam düştü. Bir ara bende de öyle olmuştu.
Yok yok, lava değil.
Niye mi alıyorsun adamı? Yazık.
Ortada delikler var ya, <laughs> oraya düştü adam.
İkiye tek kalmışız, ben şu an adamı öldürmeye gidiyorum. Ben bir pearl atıyorum aşağıya. O diamond pantolon çıktı. 10 tane ok çıktı. Diamond pantolon değil mi? Nerede o adam şimdi? Ben shift basıp aşağıya da. Adam görünmezlik iksiri içmiş. Ben görmüyorum onu böyle. Nerede bu?
Ananı sevsinler. Ne yaptın abi sen? Kimsin?
Aldım adamı, ok sıktım.
Adam bildiğin arkamdan roket attı.
Adamı ok sıktım, kazandım ya. Yerin altına girmiş adam. Ben de oku sıktım, öldürdüm. Hadi öldüysen. Gel.
Allah!
At.
Adam geldi, adam geldi.
İnşallah gebersin.
Aa, öldüm, öldüm. Aa, öldürdüm.
Ha gel.
Tek can. Tek can kazandım. Bakayım. Allah, ölmüşüm. <laughs> Ama adamı öldürdüm.
Gel atlayak hadi gel, bak buradayım ben, zıplıyorum biliyor musun?
O beni öldürdü, ben de onu öldürdüm. Neredesin? Ah, gördüm.
Buradayım bak. Hadi gel 1, 2, 3, zıpla lan çabuk zıpla çabuk zıpla çabuk.
Ah, <laughs> bant. Lag oldu lan.
Zıpla çabuk. Zıpladın mı? Ya sen aynı yere gelmedik yine atlasın.
Yok yok.
Ya oyuna başlar başlamaz aşağı atla artık.
Oğlum lag girdi. Geri baştan arkaya döndüm. Yaz bir.
O zaman oyuna başlar başlamaz atla, tamam mı?
Gözüküyor mu yazdım?
Yok yok, oyuna başlar başlamaz atlayak. Tamam mı?
Of ya, en sevmediğim yer şu camlı yer vardı ya, team olmuştu orası.
Atlayak işte, tamam hadi atlayak gel. Ben atladım. Atlıyor mu?
Dur bir itemlere bakayım da. Ha, güzel itemler var. Tamam, oyna <laughs> sen.
Bende de diamond şey çıktı da onun için dedim.
Oo, elmas bot.
Ne oldu? Ben de diamond chestplate çıktı, ne diyorum lan?
Ender Pearl çıktı, ne diyor?
Bak, aa bana kılıç çıkmadı. Çıkmış da ya şey çıkmadı. Dur, dur, dur. Ender Pearl çıksaydı direkt şuraya atardım.
Bana iki tane geldi.
Oğlum bak Ender Pearl alır almaz ortaya fırlatacağım.
Aa, adam var. Dalacağım valla.
Tamam tamam tamam. Hak ediyorum. Ender chest.
Ananın ya oynamıyorum ya.
Lan ya bu nasıl bir şey ya? Adam felç bıraktı, cin çarptı lan beni.
Ben öldüm ya. Öldün mü?
Adam bir vurdu şey, kolum yamuldu, böyle bir şey oldu.
Öldün mü diyor.
Öldüm öldüm.
<laughs> Hadi gel atlayak, ben de öldüm. Blok koyarken öldüm oğlum.
Üç deyince.
Gel neredesin? Sen bende gözükmüyorsun.
Adamda full deri vardı ha bir de. Bende diamond var.
Ha neredesin? Ha gördüm. Hadi 3 deyince. Dur.
Atla.
1, 2, lan atladım. Ben de atladım. Hadi aslas yaz bakayım. Yaz. Bir şeyler yazsana artık.
Yazdım.
Ama gözükmedi. Yine aynı yere gelmedi. İtemlere bak, ona göre atla.
Neresi seninki?
Ne bileyim oğlum ya. Yuvarlak bir yer var ortada.
Balonlu mu böyle? Ortası şey.
Yok yok balonun değil. Ben balonun hep. İtemlerine bak, ona göre atlayak, tamam mı? Ananı ben aşağı düştüm direkt.
O.
Başlar başlamaz. Chest alalım derken aşağı düştüm. İtemlerine bak, ona göre atla lan. Alalım derken aşağı fırladım bildiğin ya, gördüm.
İyi item.
Çok rahat. Hadi bak itemlerini de atlıyor. Güzel mi itemlerin?
Evet.
Ya pek de güzel oldu. Öl lan. Ben de atlıyorum o zaman oyunu. Aha Eyfel Kulesi gibi bir yer geldi, orası ortası. Bu map'i sevmiyorum ya. Şu yer map'i benzemiyor. Keşke team olabilir. Mouse sesleri geliyor mu sana?
Evet. Hem de var ya. Bomba gibi.
Harbiden geliyor mu lan, doğru söyle.
Geliyor oğlum.
Hayvan gibi basıyorum şu an mouse'a. VS'de böyle bassam. VS'de böyle basmıyorum ha. Şöyle şöyle basıyorum.
Adamın kapısının önündeyim.
Hop.
Ok atıyorum. Of, ok attım. Zehirlendi, bir şey oldu adama ya da kendi mal gibi zehir attı. Aha evine kaçtı. Salak.
Sana atacağım derken kendime attım kardeş. Bana bok gibi şeyler çıktı. Bu map'i sevmedim, şey yapmıştım. Adamın teki direkt ortaya gitti. Ben de yardırayım ortaya doğru. Shift basarken yine düşmeyeyim de. Adamın malı aşağı düştü lan. Şey yapayım derken.
Mal ya. Ben adamı kurtarıyorum, o bana dalıyor.
Öldün mü?
Evet.
Yok baba ben oynuyorum. Güzel itemler bulmuşum artık atlamam.
Ben de oynuyorum.
Ne güzel itemler bulmuşum atlamam ya.
Hadi ya bir el daha oynayak da. O bitsin bekle şeye gidelim. Benimki de bitsin. Hide and seek oynayak.
Hı, tamam. Ya yok abi ben öyle sıkıyorum, bok gibi oynuyorum. Nefret ediyorum ben sıkıyorum. Bok gibi oynuyor. Anam aşağı düştüm. Hadi gel hadi gel atlayak gel neredesin? Öl hadi öl atla.
Ben girdim bile.
Ya Ertuğ ya bir yere de videoyu bitireceksen bir kere de beraber oynayalım. Oğlum hiç beraber olmadık. Bir kere olduk mal gibi öldük ya.
O Ender Pearl geldi.
Ya atla hadi ya uğraştırma. Bir kere beraber olmadık. Adamlar beni görmedi ya.
Oo, 4 tane Ender Pearl geldi.
Biz bunlar video çekmeden oynarken bir kere beraber, iki kere beraber olduk. Birisinde o öldü, birisinde ben öldüm mal gibi. O gitme dedi adamlara.
4 tane Ender Pearl geldi.
Ben de mal gibi gidip öldüreceğimi sandım. Hadi lan öl öl. Seni bekliyorum.
Suyun dibine attım lan Ender Pearl'ü.
Öl çabuk. Öl lan. Bu bitince ikinci bölümü çekek Skywars.
Oo, elmas elmas bot.
Ya öl ya. Öldüğünde ben de atlayacağım lan hadi. Ha en sevdiğim map geldi lan. Lan en sevdiğim map. Shit, en sevdiğim map lan. Bu map 4 kişilik. 4 kişi oynayabiliyor map'te sadece. En sevdiğim map bir tane.
Çok kastı ya. Oo, elmas kılıç.
Oha adamlar. Hadi öldüğünde ben de atlayacağım.
Oho, ben kesin öleceğim, çok kasıyor. Oha, elmas pantolon.
Oğlum 84 FPS alıyorum ne diyorsun? 100 FPS oldu. İlk defa bu kadar yüksek FPS alıyorum abi. Sen ne diyorsun?
4 FPS oynuyor. Ha, şimdi düzeldi.
Abi oyundan bırak bırak. Burayı terk et. Yaşama öl. Benim bilgisayarım o kadar kötü değil. Ama yumruklu şeye geldi lan. Aha Ender Pearl geldi lan.
Bana 4 tane geldi diyor.
4 tane Ender Pearl geldi lan adama. Saçmalama bak. Yeme beni. Ağzına geldi pompa. Bilmiyorum. Yumruk okum nerede benim? Benim okum nerede? Yumruk okum vardı benim. Lan yumruk bir ok geldi, ne yaptı? Mal gibi öldürdüm sandım yumruk bir oku. Bunu şöyle fırlatak da. Ananın aşağı düştüm, Ender Pearl'ı attım artık. Yani neyse öldün mü?
Yok.
Öldü hadi atlayak ya. Kasıyormuş zaten bir arada beraber oynayalım.
Bende de spamda kasıyor lan. Spamda 3 FPS alıyor. Ne iştir? Hadi öldün mü? Söyle, seni bekliyorum.
Ölmedi.
Öldün mü? Söyle, seni bekliyorum. Abi 31 dakika olmuş. Video kaç dakika?
Adam ok yağdırıyor.
Video kaç dakika olmuş? Ha?
Bilmiyorum.
Bitir ya, hadi bitir. Öl de bitir. Biz kendimiz oynayak videosuz, hem sen de kasmaz. Hadi bitir. Gel beraber bitirek.
Haydi bak Ender Pearl havaya atıyorum nereye gelirse. Attım.
İnşallah aşağı düşer. Aşağı düşünce ölsün.
3 tane attım Ender Pearl. <laughs> Nereye giderse.
Adamın teki parayı aldırıyor lan.
Aşağı aşağı düştü. Bay bay. Aa gitmedim.
Hadi gel, gel bitirek videoyu, gel şu köşede bitirek videoyu. Sol köşeye gel ha. Neredesin?
Allah adam arkandan kar topu attı. Oğlum mouse gitti, bir şey oldu.
Öldün değil hadi lan. Ölmemişsin ha, gel gel, gördüm seni. Ölsen artık.
Öldü.
Hadi gel o zaman, ben seni bekliyorum.
Ah ah. Olmaz.
Hadi lan neredesin ha?
Mouse gitti.
Yaşama, gördüm seni.
Hadi.
Neredesin gel.
1 2.
Atlamıyor mal, videoyu bitirek dedim değil mi?
Ha.
<laughs> Tövbe tövbe.
Hello motherfucker.
Gel.
Neredesin?
Gel şuraya gel, gel. Gel şuraya gel. F5 yapıp bitirek hadi gel. Gel arkana gel. Şimdi kasıyor. Evet arkadaşlar. Bir bölümün daha sonuna geldik. Hiç beraber olamadık ama olsun. Yapacak bir şey yokmuş. İkinci bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.
IP'yi yükleyeceğim. Sus lan.
Ama
IP'sini atarım.
atma ya. At hadi, acıdım acıdım.
Atacağım. Atacağım.
Atma lan. At hadi.
Serverdaki kişilere bak, bedava. Sınırsız giriş var. Haydi bay bay.
Evet bu arada server'ın reklamını yapmış olduk.
Evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Server'ın adı neymiş?
Buna abone olun.
Reklam yapalım.
Bana abone olun.
<laughs>
Bunu dövün. Beni dövmeyin. Ben öpün. Adam arkadan sana ne yapıyor? <laughs> Çift basıyor. <laughs>
Random Craft, evet. Bay bay.